Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Arkadaşlar bu videomuzda neden Intel'in en son masaüstü platformu yani Soket bin sekiz yüz elli bir platformu için bir model geliştirmedik? Ne bir iş istasyonu ne bir oyun bilgisayarı yapmadık. Size bunları anlatmak istedim arkadaşlar. Bize son dönemde ara ara sorulan sorulardan bir tanesiydi ve bunu anlatmak ve izah etmek için de bu videoyu çekmeye karar verdim arkadaşlar. yirmi sekiz yıldır özel bilgisayarlar üreten bir üreticiyiz arkadaşlar. yirmi sekiz yıldır içindeki kullanacağımız bütün malzemeleri kendi bilgi, deneyimimiz, tecrübemizle ve çok ciddi argelerimizle eğer kanaat edersek kullanıyoruz ya da kullanmıyoruz arkadaşlar. Bu süreç içerisinde yaklaşık on yıla yakın bir periyotta hiç A M D işlemci kullanmadığımız dönem var. Hiç Radeon ekran kartı kullanmadığımız ya da kullandığımız dönem var. Şu an kullanmıyoruz mesela. Belki bir gün Nvidia kartı hiç kullanmayabiliriz ya da yüzde yüz kullanabiliriz ki şu an yüzde yüz kullanıyoruz gibi kararlar veriyoruz ve bu kararların içerisinde markaları da belirleyerek, hatta modelleri de belirleyerek üretimler yapıyoruz. Yani örnek vermek gerekirse Asus'un şu model ekran kartını kullanacağız diye karar verdiysek bütün modellerimizde bir seneden fazla, iki seneden fazla aynı ekran kartını birebir aynı modeli kullanıyoruz arkadaşlar. Ya da bir anakart modeline karar verdiysek o modelimizin ham maddesi olarak, malzemesi olarak onu baz alıyoruz ve sürekli onunla üretim yapıyoruz arkadaşlar. Özel BIOS optimizasyonlarımız var. Özel ARMA Recovery ön yükleyicimiz var ve özel bir sürü daha nüanslarımız var arkadaşlar. Bunun içinde pit stop servisimiz var, özel havalandırma sistemimiz var, fan modifikasyonlarımız var vesaire. Şimdi konuyu çok fazla uzatmadan tekrar başa dönüyorum. Neden bu platformu tercih etmedik ya da neden bu platformda bir seçenek üretmedik arkadaşlar? iki bin on yedi yılına kadar A M D işlemci hiç kullanmıyorduk arkadaşlar. Bir kere buradan başlamak istiyorum. E, iki bin on yedi yılına gelene kadar bizde A M D işlemci seçenekli bir bilgisayar yoktu. iki bin on yedi yılından sonra ufak ufak başladı ve şimdi neredeyse Intel işlemcili seçenekler kalmamak üzereye doğru gidiyoruz ama hala var. on dört bin dokuz yüz platformu aslında bir gelgit platformuydu bizim için. Yapalım mı yapmayalım mı? Bana kalsaydı şahsi fikrimi söylüyorum, yapmayacaktık. Fakat çok ciddi talepler var. Devlet daireleri olabiliyor, üniversite oluyor bazı yerlerde, yani ille de Intel olacak şeklinde ve parantez içinde karşı gelemediğimiz bir taleple karşılaştığımız için de bunu da üretmek zorunda kaldık. Memnun muyum? Değilim arkadaşlar. Ticaret olarak söylemiyorum arkadaşlar bunu. Gerçekten Intel artık bildiğiniz Intel değil arkadaşlar. Bir kere onu kafanıza yazın. Hani Nokia'nın nasıl artık eski Nokia olmadığını düşünüyorsanız ya da bir zamanlar Yani oyun piyasasını kasıp kavuran Atari'nin artık sadece adı var, kendisi yok ortada. Onun gibi düşünün. Intel artık Intel falan değil arkadaşlar. Yani sadece adı var. Fanboyluk yaparaktan aynı şekilde A M D'nin, Nvidia'nın, Intel'in fanboylarıyla konuşmak gerçekten çok zor. Fakat biz üreticiyiz arkadaşlar. Bizim için ne Intel umrumuzda, ne Asus umrumuzda, ne A M D umrumuzda, ne Nvidia umrumuzda. En iyi malzeme neyse onu bulup kendi bilgi deneyimimizle harmanlayıp size en iyi bilgisayarı yapmaya çalışıyoruz. Bu yüzden size seçenek sunmuyoruz. Size soru sormuyoruz. Yani şu RAM'imi takalım, bu ekran kartını takalım diye sormuyoruz. Bizim kanaatimizde en iyisi neyse onu seçip kullanıyoruz. Ve Allah'a çok şükür en iyi bilgisayarları da üretiyoruz. Zaten dünya çapında iş yaptığımızı takip eden arkadaşlarımız bileceklerdir. Şimdi tekrar konumuza geri dönüyorum. Intel'in bu platformu performans olarak zaten yeterince iyi değil. Yani bir seçenek olmak için bir sebep oluşturmuyor. Ama bizim için daha önemli bir şey var arkadaşlar. Gayet kararsız bir platform. Yani on dört bin dokuz yüz K da zaten çok iyi değildi. Ama bizim kendi Ar Ge'mizde, deneylerde kullandığımız en iyi anakart, en iyi işlemci, en iyi hava soğutma, her şey olmasına rağmen testlerimizde, deneylerimizde bol bol kilitleniyor arkadaşlar. Donuyor, takılıyor, anlamsız bir şekilde. Yani zorlamayla falan alakası yok. Dolayısıyla biz bir platformu ürün olarak size sunmuyoruz, sunmayacağız. Yani bu şekilde giderse de sunmayacağız. Aklımıza yatarsa, eğer iyi çalıştığına inanırsak, bir faydası ya da bir farkı olacaksa tabii ki seçenek olarak çıkartacağız. Ama şu ana kadar Intel'in bu platformunu özellikle sakınıyoruz arkadaşlar. Kimse yanlış anlamasın. Marka kötüleme falan da yapmıyorum. Umurumda da değil. Bir YouTuber kanalı da değil burası. Biz bu ürünü beğenmedik arkadaşlar. Beğenmediğimiz ürünü de tabii ki size sunmayacağız. Nasıl ki Radeon ekran kartlarını bugüne kadar sunmadık. Şu an son çıkan doksan yetmiş X T'yi beğenmemize rağmen sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer misali biraz daha açık söyleyeyim ağırdan alıyoruz, iyice emin oluyoruz. Belki de çıkartacağız. Belki de kullanmaya başlayacağız. Fakat böyle hani bu işler çok hızlı yapılacak işler değil arkadaşlar. Arkasına markamızı koyuyoruz ve bir ürün çıkartıyoruz ve size sunacağız. Bu üründen şikayet almamamız lazım. Bütün ürünün tamamı bizim için önemli. İçinde yapacağımız ufacık bir hata bize yansıyacak. Dolayısıyla hiçbir markaya ne bir garezimiz var, ne bir yakınlığımız var, ne bir düşmanlığımız var, ne bir arka planda işbirliğimiz var. Arkadaşlar bütün markalar bizim için birer malzeme. Bir aşçı gibi düşünün. Hepsi benim için birer malzeme ve bu malzemelerle en güzel yemeği yapmak istiyoruz. Ve bu anlamda da en iyi malzemeleri, en doğru malzemeleri, en mükemmel malzemeleri seçmeye çalışıyoruz. Bu işe ilk başladığımızda yirmi sekiz yıl önce çıkarttığımız ilk modelde sadece bir anakartımız, sadece bir işlemcimiz, bir miktar RAM seçeneğimiz ve bir miktar hard disk seçeneğimiz vardı. Son derece sınırlıydı seçenekler ve gerçekten mükemmel başarımda bir iş yapmaya başlamıştık ve o gün bugün de bu çizgimizi bozmadan en iyi sonuçları, En iyi verimlilikte, en güzel sessizlikle, en yüksek kalitede, en iyi serviste sizlere sunmaya çalışıyoruz. Intel'in bu platformunu bu yüzden hala kullanmadık. Kullanacağımızı da zannetmiyorum bugüne kadar, çünkü hala test platformlarımız sağlıklı çalışmıyor arkadaşlar. Sağlıklı çalışmayan bir platformu da size seçenek olarak bile sunmuyoruz. Takip eden arkadaşlarımız göreceklerdir. Bazı oyun bilgisayarlarımızda ya da bazı iş istasyonlarımızda bazı ekran kartı seçeneklerini görmeyeceksiniz. Bunun da sebebi şudur. İş istasyonları mesela sekiz gigabaytlık dört bin altmış yoktur. on altı gigabaytlık vardır. Çünkü iş istasyonunda RAM'in önemli olduğu çok fazla uygulama var. Ama oyunda hiçbir işe yaramıyor. Oyunda da on altı gigabaytlığı yok arkadaşlar. Çünkü dört bin altmış sekiz ile dört bin altmış on altıyı sadece oyun için bakarsanız hiçbir farkı yok. Sadece pahalı. Aynı şekilde bazı işlemciler oyun bilgisayarlarında yok. Bazı işlemciler iş istasyonunda yok. Neden? Çünkü amaca uygun değiller arkadaşlar. Bu konuda çok ama çok iyi bir bilgi deneyimimiz var. En iyi konfigürasyonları, en iyi cihazları üretmeye çalışıyoruz. Ona göre de en minimalistik seçenekleri daraltıyoruz ve en iyi sonucu alabilmenizi de garanti etmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bu yüzden bu videoyu çekmek istedim. Bazı arkadaşlarımız bize artık son süreçte de biraz artacak şekilde hem talepte bulunuyorlar hem sorular soruyorlar. Tabii bildiğiniz gibi kullandığımız ya da kullanmadığımız bir sürü malzeme oluyor ve bu malzemeyi niye kullanıyoruz ya da bunu niye kullanmıyoruz şeklinde bazen bu tür videolar çekeceğim. Çekmeye de devam edeceğim. Bu arada ufak bir parantez içinde bir hatırlatma yapmak istiyorum. doksan yetmiş X T ekran kartı ile çok uygun fiyatlı, kesinlikle kar gözetmeden arkadaşlar çok az adette beş ya da on tane sizler için, YouTube takipçileri için çok özel bir kampanya hazırlıyorum. En fazla iki hafta sürecek. Çok az adette olacak. Meraklı arkadaşlar takipte kalsın. doksan yetmiş X T olarak düşünüyorum ama belki doksan altmış X T'ye çevirebiliriz. Çok fiyatına göre harika bir oyun bilgisayarı çıkartacağız. Bizim şu güne kadar ki hala da satmadığımız, belki de hiç satmayacağız bir bilgisayar konfigürasyonu olacak arkadaşlar. Yani normalde sitemizde satılmayan bir model yapıyoruz. Dolayısıyla sadece YouTube takipçilerimize özel çok az adette, beş ya da on adette özel bir kampanya yapacağım. Gerçekten çok cazip fiyatı olacak. Zaten ARMA Computer biliyorsunuz, onu anlatmaya gerek yok. Çok özel bir fiyatla sunmaya çalışacağım. Sponsorlarımız olacak. Bir başka videoda görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın, abone olmayı unutmayın. Esen kalın.